Herkese selam. Biliyorsunuz uzun zamandır video çekmiyorum. Videoya artık dün, dünden itibaren başladım. Bu hafta veya diğer hafta full Zula çekeceğim arkadaşlar. Birazcık Bora Show yapalım. Şimdi maça geçeyim. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, maça geçtim. Şu an diğer oyuncuları bekliyorum. Şimdi geliyorlar zaten. Bora'nın için birazcık şov yapmaya çalışacağım. Maç başlıyor. Bu arada daha bugün çıkardım arkadaşlar. Dikiş tutmaz. Severim dikiş tutmazı. Şimdi kankalar neredesiniz? Soruya bakayım. Daha baştan hasar yedim abi. Neyse ben zaten dahaki videoda lan hareket etme dur.
Lider katili.
Sen bir.
İki kişi.
Sen iki. Kim vurdu kanka?
Lider katili.
Sercan A. Sercan kanka sen bittin. Bakayım sen neredesin kanka? Oğlum ses yapmayın. Oo, Sercan bana çalışıyor. Yok lan ne Sercan? Bak Sercan kaşınıyorsun ha. Önemli ben kal gelirim oraya. Bakayım Sercan nerede? Gördüm seni. Buraya gel. Senin canın az değil mi? Lan nasıl bulamadım ya?
Katil avcısı.
Sen git şimdi, tamam mı?
Lider katili.
Kim vurdu bana? Silah. Kardeşim onda da Bora oyuncusu var ya, değil mi? Kardeşim bizde sıkıntı makıntı yok. Biz yeriz bunları. Kaç yaşım oldu? üç. O nasıl isabet değil? Sen bir şimdi. Bu arada arkadaşlar ben bu modda silahla bir tarafa gitmek yavaş oluyor. Bıçağı çekip de bir taraftan bir tarafa gidiyorum. Böyle daha taktiksel bir şey oluyor. Ben şöyle bir gidelim böyle sanıyorsa. O tutmayacak ama olsun. Kim vurdu kanka? Sercan. Sercan sen çok havalanıyorsun. Bize yeniyorlar abi. Çüş. Neyse. Helalimiz olsun kardeşim. Diğer videoda biz yendik. Burada da onlar yensin. Niye kasıyorsun lan? Dur lan yerinde. Aslında isabetimi tutuyorum. Ama gol sebep neyse. Neyse birazcık susacağım ve oyuna odaklanacağım. Herkes bana çalışıyor. Çok yanlış vurdum. Kasma kasma.
Bak Sercan. Beyler ben Sercan'ı bitireyim. Çok kaçınmış. Ay bak nasıl iska ya. Sen otursana bir yerinde. Bak bak. Bak. Beyler artık yeter ya. Artık oynamanın zamanı geldi. Nerede lan bu ya? İyi oynuyorlar yani. Başka bir şey diyemem. Ne diyeyim? Sercan'ı da bulursa. Hadi Sercan. Hadi sen. Attım mı? Beyler şu karşıda Boronix olmasa. Beyler iki dakika bekleyin, ben şunları bir yenip geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk maç umduğum gibi gitmedi. Tekrar maç yapacağım yani. Bunu da yenmemiz lazım kardeşim. Ben maça geçeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni maça girdik. bir sıfır yeniyoruz ya. Adamlar da yerine ben sürekli gibi bunda basma. Araya böyle aksilikler oluyor. Tutamıyor yani. Nasıl yapsam nasıl? Tamam. Bu bir. Kasap olmak istiyorum. Bu oyundaki şu anlık amacım kasabı geçmek arkadaşlar. Çık lan oradan. Gördüm seni. Çık. Lan piç kilimi çalma. Kilimi çalma kilimi. Ben de sap sap her yere sıkıyorum ama. Vurdum.
İki kişi.
İkiye tamamladım. Ya artık oynamanın zamanı geldi be. Artık oynamanın zamanı geldi. Amca sana ne yaptı amca?
Bakın böyle benim silahımı çalan varsa çok uyuzum. Ben öyle şeylere.
Üç kişi.
Üçe tamamladık. Çok iyi gidiyoruz. Bu atar buradan.
Keskin nişancı. Kasap. Lider katili.
Ölmedi. Ölmedi çünkü tutturamadım.
Asist kralı.
Asistimizi attık. Gel lan buraya.
Seri katil.
Seri katil. Yani ben sinirlendim mi arkadaşlar? Bıçım bıçım yani. Bam. Abi o nasıl ska? Gene ska.
Seri katil.
Al bu da seri katili. Şimdiye kadar hiç ölmedim. Ya da ölmüşümdür ben o.
Seri katil.
Yani illa ki ölmedim diye biliyorum ben. Bunları ben burada beklerim mi kardeşim? Bunlar buraya gelecekler zaten.
Asist kralı.
Ben şu şekilde bomba atan tutmayacak büyük ihtimal. Neyse artık bir tutalım. Oyunuma odaklanacağım. Çık oradan çık. Şurada bekliyorum. Ya da orada öldü. Diğer kaçtınız lan? Oğlum arkamızdan kovalıyor sizi ya. Nerede oğlum bunlar? Gördüm. Mermi bitti. O nasıl ska? Bu nasıl ska? İlla ben mi sıkacağım? Bak. Benim killerimi çalıyorsanız çok havalı oldu. Ben ona anlamadım işte. Büyük ihtimal siz şu köşeye koştunuz. Geliyorum. Ben dedim. Oğlum değiştir şu mermiyi çabuk. Evet, ilk mermimi yedim galiba. Bak, kill çalmak ayıp bir şey kardeşim. Kill çalmayın. Arkadaşlar inşallah sesim net geliyordur çünkü oyunun sesi birazcık fazla.
Seri katil.
Evet, şu an sekiz. O nasıl ölmedi? Oo, üçüncü mermimi yedim. Ya şuradakileri temizlemek istiyorum artık. O nasıl yemedi? Aa, mermi bitti. Olamaz. Bakayım. Mermim bitti lanet olsun. Bana silah lazım. Silah bulun. Öl, öl, geber, öl, öl. Neyse, yendik zaten arkadaşlar. Bu da o kadar basitti yani. Basit geldiler, basit gittiler. Yendik. Acaba kim kral yani? Fazla öldürmeme rağmen adam on dokuz on üç on yedi kişi öldürmüş. Neyse.
Maçı kazandın.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda bir dahaki videoya kadar bekleyin. Bu nasıl bir kelime oldu? Şu an o kadar heyecanlandım ki yani. Sebebi de bilmiyorum. Neyse. Kanalımıza abone olup like atıp bir de yorum yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.